Temu'nun 3000 TL'ye kadar hediye çeki ve net %30 indirimini nasıl alırsınız? Hemen anlatıyorum, dikkatle izleyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Bu video Temu satış ortaklığı kapsamında hazırlandı. Sizlere Temu'da nasıl indirim kazanabileceğinizi ve dikkat etmeniz gereken noktaları açıklayacağım. Öncelikle mevcut Temu kullanıcıları için harika bir haberim var. Uygulamadaki arama butonuna benim özel kodlarımdan birini yazdığınızda net %30 indirim kazanacaksınız. Bu indirimin herhangi bir alışveriş sayısı sınırlaması yok. Dilediğinizce kullanabilirsiniz. Gelelim ortalıkta dolaşan 3500 TL hediye veya hediye çeki söylemlerine. Bu ifadeler tam olarak doğru değil. 3500 TL'ye kadar olan indirimi kazanabilmek için belirli ürünleri satın almanız gerekiyor. Eğer bu ürünleri alırsanız Temu bunu size bonus olarak verir ve sonraki alışverişlerinizde kullanabilirsiniz. Ancak %30 indirimi net bir şekilde anında alıp kullanabilirsiniz. Peki henüz Temu kullanıcısı olmayanlar ne yapmalı? İlk indirmede yine aynı şekilde Temu'nun arama butonuna kodlarımdan herhangi birini yazarak 1500 TL bonus ve %30 indirim kazanabilirsiniz. Hepimize keyifli alışverişler diliyorum. Özel kampanyaları da kaçırmamak için kanala abone olmayı ve aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmında sormayı unutmayın.